arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LED'i onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Arka arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi. Samsung Galaxy Tab 3 Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani e, belirsiz herhalde. Ama ucuzdu ya bak. 700 liradan 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya? Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. Bir, yani düzgün derken yani bundan çıktın güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasıl? <laughs> ya sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android, Android. Sonra size bir full HD 1500 p'lik şey var bir buçuk gigabaytlık RAM'ı var. Yani şeyli var. Odaklama sistemi var. Kamera, batarya. 4450 mAh batarya var. Oha yani. Küş. Ama ne kıyım ya. Gülme tuttu beni güzel. İşte KVK güvencesiyle ayrılcılık dünyası. Güvenceli ayrıcılık. Bir. 16 GB'lık benim sürümüm. Samsung. <laughs> e, ee, güvenemiyorum. Keşke ay plansaydım daha iyiydi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını itfa Teknik olarak uygundur diyor bu dakikada işte görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Eee, satılacağı ülke Türkiye'nin son damını koyayım. Fransa yok zaten Fransa, damını koyayım. Ee, daha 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 damını koyayım bitti içine bakıyoruz. içinde belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Boh da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi ki arkadaşlar dur açam. Gelin açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Anam Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım diye. Amını sikanla, Sikem bulacağım yani. Sönerlerinden saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi, hadi, hadi. Oooh, ah, ah. Ah! Amını dişi çıkmadı. yarağına saha. Bu nasıl bir iş? Hıyarına bakalım bir de. Oha. Oh, Çürük neyse, Üçüyor, An bir şey ama neyse boşun. Uçuyorlar. Atsaklarına bak. Ananını sikten çıktı. Biliydim böyle olacağını. Bir şey söyle. Bokuma gitti. Bokuma. Onun yanına. Hangi sevdim? Alpon. Ah. Abbet mini alsaydım da. Abbet mini alsaydım ondan daha iyi. Ben bakın. Bu tane adaptör o cadı adaptör de ya. Aman ışıkım. Burada. Kullanıyor. Bu hadi. 500 TL bu. Anasını bakıyorsun ışıkım ya. Bu ışıkım. E bu nedir ya? Millet yok kandırıyorsunuz. Bu ne işkence? Bak tarafsı tarafsı. Garip moruz bir çocuğu. Pezevenk. Anasını <laughs> ya <yana>, Allah'ım. <raho>. Şıklı <Şükür gülüyor> gücüm olsun çocuklar. <laughs> Bacınızı sıkayım hepinizi. Aman <laughs> aman. Şıklı gücüm. Aman